Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat, tarımda sıkıntılarımız bitmiyor. Bu sıkıntılarımızın azalmasını bekler, umut ederken ve azalması için çiftçiye düşen fedakarlıkları yapmaktan çiftçi hiçbir zaman çekinmezken, yaşadığımız ve gördüğümüz o ki bizim dertlerimiz azalmıyor, giderek büyüyor. Çığ gibi büyüyor. Her türlü destekte kelime bolluğu çok ama dağıtılan çorba bir tas. Bir tası beş kişi yerken şimdi elli kişi yüz kişi yiyor. O nedenle desteklemeler önemini kaybetti ve sıkıntılarımıza da çare olmuyor. Derdimize deva olacak büyük çaplı önlemlerin alınması gerekiyor. Bunların başında şu anda da gündemde olan ve çiftçinin de dört gözle beklediği borçların affı, cezaların affı ve ödemesi tarım şartlarına uygun olarak borçların yeniden yapılandırılması geliyor. Ödemesi her ay olmak koşulu ile yeniden yapılandırma bize hiç yaramadı. Geçmişte de uygulanan bu yöntem nedense hep ısrarla denenmeye çalışılıyor dedi.
Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Çiftçi fevkalade sıkıntı içerisinde. Fevkalade bir umutsuzluğun içerisinde. Gelin tarımda bu kaçışları, imkansızlıklar nedeniyle olan kaç, kaçışları önleme adına, tarımı daha ileriye götürme adına, dünyada bugün başlamış olan gıda krizini içine Türkiye'nin de girmemesi adına, dün kendine yeten, üreten ve yetmiş milyon insanımızı rahatlıkla besleyen, fazlalığını da dışarıya ihraç edebilen Türkiye bugün gıda ithal eder hale geldi. Eğer tedbir alınmazsa bütün ürünlerimizi dışarıdan almak zorunda kalacağız.